Nani kostümünü alacağız. Sonra yan hesaptan ödülleri de atacağız. Ve yan hesaptan istediğiniz kostüm olursa 2 dakika bekleyin, yan hesabı geç. Tamam, şu an yan hesaba giriyor. Girdi. Evet. Hiperden başlayacağım. Poco hiperim ya. Karakter kötü ama hiperi güzel. Shelly hiperi. Bu biraz daha güzel oldu. Bunda benim bir tane taktiğim var. Yok dur, yapamadım. Dur ya. Neyse, olmuyor şu an. Böyle. Oğlum, yan hesapta iki kere gizemli yazdı lan. Oğlum dur. Dynamike kostümünü de aldık. Sıraya geldi buna. 10 star hediyesi. 10 star hediyesi için dilimi değiştireceğim. Rastgele bir tane dil seçtim. Ve açıyorum. Ray. Aa, bir şey çıkmıyor zaten. Efsanevi çıksa 1000 altın çıkacak. Biraz şöyle tekliflere de bakalım. Yok arkadaşlar. Uzun video gelsin mi Nani'yle? Yorumlara yazın.